Merhaba herkese. Bugün günlerden sonbahar. Balkonumuza, bahçemize nasıl çiçekler ekelim onu sizlerle paylaşacağım bugün. Burada gördüğünüz gibi e, dev <laughs> çiçeklerim var. Tabii ki sonbaharın gülü, vazgeçilmez en tatlı çiçeği kasımpatı. Şimdi bu kasımpatıyı istediğiniz yere ekebilirsiniz. Bahçenize olabilir, saksıya, balkona olabilir. Çok nazlı bir çiçek değildir. Ekim, Kasım ayı gibi çiçeklenir. Hatta Ağustos ayın sonlarında çiçeklenmeye başlar. Ta ki e, Aralık ayın sonuna kadar çiçeklenmeye devam eder. Çok da nazlı bir çiçek değil. E, toprağı normal humus toprak. Şöyle göstereyim. Çok açtı. Çok güzel açtı bu sene. Sapsarı. Burada da üç rengim var. Üç renk bir arada. Sarı, pembe ve şurada iki üç tane <laughs> beyazım var. Evet, sonbahar. Bayağı bir <laughs> yapraklar dökülüyor bugün rüzgardan dolayı. Buraya da böyle bir küçük bir uyum yaptım çiçeklerimle ve kabağımla. Şimdi e, bu çiçekler, bu gördüğümüz, şöyle göstereyim elimle. Bu gördüğümüz çiçek bu Calluna vulgaris, vulgaris de diye geçiyor. E, bunun Latince adı bu. E, bu tüm kışa dayanır. Bunu Ekim ayın gibi ektiğinizde ta ki Ocak, Şubat, Mart ayına kadar güneşin sertliğine bağlı, ne kadar keskin geldiğine bağlı. Çok keskin bir güneş yoksa Mart ayına kadar rengini korur. Hiç bozulmadan devam eder. Suyunu çok sulamanıza gerek yok. Kışın zaten yağmur yağacaktır ve sulayacaktır. E, yeter ki kökü e, kuru olmasın. Sulu dursun sürekli. Bu gördüğünüz yanındaki zaten hercai menekşe, onu herkes biliyor. O da kışın e, açar, açmaya devam eder. Şurada biraz sönmüş yaprakları ama onda sıkıntı yok. Şuralardan yeni tohum, tomurcuklar çıkacaktır. Şurada tohum yapmış galiba birazcık. Bu kabak normal ektim. <laughs> Böyle uyum yaptım. Sonbaharın renkleri güzel olsun. Böyle bir uyumladım. Şimdi bunları ekeceğim. Bu da pembe rengi. Böyle aldım. Balkonunuza ekebilirsiniz bunları. İstediğiniz şekilde uyum yapabilirsiniz. Dediğim gibi çok uzun süre e, dayanıyor. Yani öyle çok da nazlı bir çiçek değil. Kış çiçeği bunlar. Kışın ekin ta ki ilkbahara kadar dursun.
Buna da bakalım. Bu otsu bir bitki. Çiçek de denilemez pek buna. Bir otsu bir bitki. İsmine bakayım onun şimdi. Calocephalus. Calocephalus bunun adı. Latince adı gene. Benim en sevdiğim tabii ki kasımpatı. <laughs> Her yere yakışıyor. Çok da güzel duruyor. Bunların yanında daha ekebileceğiniz bir takım e, e, çiçekler de var. Onlar e, lahana, süs lahanası. E, üstüne kar yağsa bile yine bir şey olmaz. Bunlar da bir şey olmaz. Üstüne kar yağsın, e, gene de bozulmaz. Yine böyle e, renkli durur. Rengini hiç bozmaz. Rengini bozacak tek şey güneşin keskinliğidir. Yani o da Mart ayından sonra bozulmaya başlayacaktır. Süs lahanası için de aynı şey geçerli. O bozulmaz. Üzerine kar yağar, hiçbir şey olmaz. Bunlar hepsi don, don da olsa, kar da yağsa hepsi e, çiçekleri bozulmaz ve hepsi tazeliğini korur. Kasımpatı e, Aralık yani Ocak ayı gibi artık e, dalları kahverengileşmeye başladığında e, budayın. Budadıktan sonra ilkbaharda o budanan yerlerden, yeni köklerinden yeni filizler fışkıracak. Fışkıran filizler tekrardan Ağustos ayına doğru, yani Ağustos ayının sonu, e, Eylül ayı gibi çiçeklenmeye başlayacaktır. Tabii bu aldığınız kasımpatının cinsine göre değişir. Bazıları Ağustos ayının sonunda çiçeklenmeye başlarken bazıları Eylül ayının sonunda, Ekim gibi çiçeklenmeye başlıyor. Şimdi bunlar böyle. Ben şu ikisini yan yana ekeceğim. Size göstereceğim nasıl ekiyoruz. Normal çok bir e, özelliği yok. Humus toprak kullanıyoruz. Çiçekçiden aldığımız toprak. Böyle ikisini uyum yapacağım. Tabii bunu, bunun, bunun yanına süs lahanası koyduğunuz zaman da çok güzel durur. Onun renkleri var. Beyaz, pembe ve sarı süs lahanaları güzel durur. Bunları istediğiniz yere ekebilirsiniz tabii. Şöyle göstereyim her açıdan. Bu çok açtı. Şurası biraz bozulmaya başladı çünkü e, gece çok yağmur yağıyor ve dışarıda kalıyor bu benim çiçeğim. Ve devrilmiş aşırı rüzgardan. Devrilince de o taraf biraz bozulmaya başlamış ama sorun değil zaten. <laughs> Eylül ayından beri hep bu şekilde bu çiçek. Şöyle göstereyim.
Bu da bir diğer rengi. Bunu geçen sene ekmiştim toprağa. Topraktan böyle tekrardan çıktı. Ve çok da güzel açtı artık. Geçmek üzere çünkü bu erken açtı. Bayağı bir Ağustos ayının sonunda açtı. Artık bir ay sonra komple bitecektir. Bu da bir diğer saksım. Böyle balkonunuza bunu örnek göstermek için gösteriyorum. Örnek vermek için gösteriyorum. Ee, balkonunuza bu şekilde yüksek bir saksıya koyabilirsiniz. Ya da e, yazlık evlerinizde olabilir. Kapı girişiniz varsa böyle kapı girişinizin önüne koyabilirsiniz. Ben kapı girişinin önüne koydum. Yine harcai menekşe, dona, kara, her şeye dayanıklı, kışa dayanıklı. Koluna vulgaris burada ve diğer otsu bitkim de burada. Gri renkli ve kabağımı da koydum. Tamamen sonbaharın güzel renkleri. Şöyle güzel bir e, renk uyumu yaptım. Bu şekilde balkonunuza koyabilirsiniz. Çok da güzel bir sonbahar e, atmosferi olur. Bu da yine kasımpatı. Küçük bir cinsi. Yanındakiler de küçük alisyum. Kokulu alisyum. Çiçeğinizi ekeceğiniz zaman tabii kökünün yaş ıslak olmasına dikkat edin. Çıkarırken kolay çıksın diye. Bu bayağı bir köklendiği için çıkması biraz zor oldu. Kökü ıslak olsun çıkarırken. Şimdi böyle yirmi dört santimlik bir saksıya ekiyorum.
Evet, cimcimeler hazır. <laughs> Ektim. Suyunu da ısladım, koydum. Suyunu e, tabağından koymayı deneyin. İstediği kadarını çeksin, istemediği kadarını da, yani tabağında kalan suyu da daha sonradan dökün. Çok sulamayın. Ama toprağını da çok da kurutmayın. Hani nemli dursun toprağı. Bu şekilde İstediğiniz yere, camlarınızın önüne, pencerelerinizin önüne ekebilirsiniz. Balkona koyabilirsiniz. Ve uzun bir süre bu şekilde rengini koruyacak. Uzun vadeli bir çiçek. <laughs> Bu gördüğünüz çiçeklerin hepsi uzun vadeli. Yanına dediğim gibi süs, süs lahanasını da ekleyebilirsiniz. Bu sene ben süs lahanası almadım çünkü geçen sene bayağı ekmiştim. Bu sene bir değişiklik olsun diye bu şekilde yaptım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese bol çiçekli güzel günler.